Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizin devamlı sorduğunuz ve bir türlü yapamadığınız bir şeyi ben yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Çözümler üreteceğim kendimce. İnşallah yararlı olurum sizin için. Şimdi öncelikle arkadaşlar, bilgisayarımı yeni aldım diyorsunuz veya bilgisayarıma yeni format attım diyorsunuz. Bilgisayarımın sistemleri de iyi diyorsunuz ama bilgisayarımı açarken yavaş açıyor, donarak açıyor diyorsunuz. Bunlara ufak tefek bir çözümler üreteceğiz arkadaşlar. Hadi gelin beni izleyin. Birincisi arkadaşlar, ben asla bilgisayarımda antivirüs programı kullanmıyorum. Sıfırdan format attım bir şekilde direkt Deepfreeze'imi kuruyorum. Yani şöyle oluyor, bilgisayarım çok ise de 1000 tane de 2000 tane de 3000 tane sonsuz kötü virüsler girse de bilgisayarımı kapatıp açtığımda eski haline geri dönüyor. Asla ve asla antivirüs programı kullanmıyorum. Birincisi bilgisayarınıza yavaşlayacak olan şeylerden bir tanesi bu. İkincisi arkadaşlar, fazla bir şeyim yok gördüğünüz gibi. Burada bana lazım olacaklar var. Yani yeteri kadar lazım oluyorlar. Üçüncüsü arkadaşlar, şunu belirteyim. Driver Booster. Bunu Google'dan indirin. Lisanslı Pro yapın. Ardından bütün sistemlerinizi güncelleyin. Artı bilgisayarınızdan arama yerine güncelleştirme yazın. Windows Update ayarları ve güncelleştirme denetleden fark etmiyor. Birisine tıklayın arkadaşlar. Ve şimdi denetleye tıklayıp güncelleyin bilgisayarınızı. Dördüncüsü, 4'teydik hatırlıyorsanız. 4'te miydik? 5. Her neyse, ben artık 3-4'te gitmeyeyim. Diğer bir çözüm ise arkadaşlar, Alt CTRL Del yapıyorsunuz. Karşınıza bu çıkıyor. Belki de gözükmeyebilir. Görev yöneticisini seçiyorsunuz arkadaşlar. Ve oradan başlangıç yerine tıklıyorsunuz. Başlangıçta neler çalışıyor bunları devre dışı bırakacağız. Öncelikle CCleaner devre dışı başlangıçta çalışmasını istemiyorum. Discord'um var benim arkadaşlarla konuştuğum. Bunu da istemiyorum. Devre dışı bırakıyorum. Java çalışabilir. ETD çalışabilir. Java çalışmamış. Devre dışı bırakmışım. Siz de bırakın. Nvidia ve Realtek etkin, Skype'ı, Skype'ı bunların hepsi devre dışı. Hani gereksiz olan her şey devre dışı. Başka ne anlatabilirim ben size arkadaşlar? Ondan sonra bunları yaptıktan sonra Deepfreeze'i kurun. Deepfreeze'i istiyorsanız ben size bu videonun altına linkini verebilirim ya da size yorum olarak atabilirim arkadaşlar. Onunla ilgili videoda isterseniz çekerim.
Güncelleştirme mi geldi veya oyun mu yükleyeceğim veya başka bir şey mi yükleyeceğim? Deep Freeze'imi açıyorum. Açtıktan sonra şifremi giriyorum. Bu bot TV'de tıklayıp ok deyip bilgisayarımı yeniden başlatıyorum. Yani Deep Freeze'i deaktif ediyorum. Yani Deep Freeze çalışmıyor. Ondan sonra her şeyimi kurduktan sonra tekrar Deep Freeze'imi açıyorum. Bilgisayarıma hiçbir şey olmasın diye sıfırdan tertemiz bir şekilde. Yani ben bunu size öneriyorum arkadaşlar. Bilgisayarınızda böyle hızlanır ve yavaşlamaz. Ondan sonra arkadaşlar şuraya çalıştı açmayı biliyor musunuz? Bilmiyorsanız mouse'unuzda Windows tuşu ve R'ye aynı anda basın. Bastıktan sonra zaten bu çıkıyor. Buraya %temp yazın. Yanlış yazdık. %temp. Aynen. Buradaki olan her şeyi silebilirsiniz. Benimki bomboştu, şimdi gelmiş. Bilgisayar açtım diye gelmiş. Yoksa gelmez. Ve sonra tekrar çalıştır açıyoruz. Buraya %app data yazıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Sildiğiniz programların burada dosyada kalıyor. Buradan da silebilirsiniz. Şu anda ben kullandıklarım bunlar. Yani tertemiz bilgisayarım ve hızlı açılıyor. Hiçbir şikayetim de yok. Özelliklerine bakabilirsiniz. Antivirüs programım hiç yok arkadaşlar. Sadece Deep Freeze kullanıyorum. Herhangi bir sorunuz olursa bu videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Hayırlı Ramazanlar ve hayırlı sahurlar dilerim. Allah'a emanet. Bay bay.